Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. KAŞGARLI MAHMUD'un anıt heykeli yok edildi. Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki Uygur kültür medeniyetini yansıtan yapılara yönelik başlattığı kültür katliamı kapsamında aralarında Kaşgarlı Mahmud'un da bulunduğu 3 ünlü Uygur tarihi şahsiyetin heykellerinin yok edildiği öğrenildi. Özgür Asya Radyosu'nda yer alan haberde kimliği belirsiz bir kişi tarafından gönderilen uydu görüntülerine göre Urumçi'deki Uygur Tıp Hastanesi avlusuna dikilen milattan önce 4. yüzyılda yaşamış ünlü bir Uygur tıp bilgini olan Gazi Bay'ın heykeli, Kaşgar'daki Antik Opal köyünde bulunan milattan sonra 11. yüzyılda yaşayan ünlü Uygur bilim adamı dil bilimci Kaşgarlı Mahmud'un heykeli ve Kargalık'taki Uygur Geleneksel Tıp Hastanesi avlusunda bulunan 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında yaşamış ünlü Uygur şairi ve tıp bilgini Hüseyin Han Tecelli'ye ait heykelin haritadan silindiği ortaya çıktı. Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Merkezi'nde profesör olan Alimcan İnayet, Türk dünyasının Kaşgarlı Mahmud'u ve onun ünlü eseri Divanı Lügat-ı Türk'ü milli kültürün ayrılmaz bir parçası ve değeri olarak kabul ettiğini, ayrıca Türk dünyası bilimi alanında Kaşgarlı Mahmud'un Türkolojinin dedesi olarak görüldüğünü, bu anlamda Çin Komünist Partisi'nin Türk dünyasının ihtişamı olan Kaşgarlı Mahmud'un heykelini yıkması tüm Türk dünyası için bir meydan okuma olduğunu vurgulayarak Türk dünyasının Çin'e sert tepki vermesi gerektiğini söyledi. Uygurlar defin işlemlerini Çin geleneğine göre yapmaya zorlanıyor. Doğu Türkistan'dan son gelen bilgilere göre Çin işgal hükümeti Doğu Türkistanlı Müslümanları cenazelerini Çin adetlerine göre gömmeye zorladığını ortaya çıkarıyor. Bilgilere göre Çin Komünist Partisi Uygurları inançlarından vazgeçmeye zorluyorken polis güçlerinin Uygurlardan İslam'a inanıp inanmadığını belirlemek için ifade aldığı ve İslam'a inandıklarını söyleyenlerin çeşitli şekillerde kötü muameleye maruz kaldığı ve keyfi suçlamalarla tutuklanarak cezalandırıldığı öğrenildi. Cezalandırılma korkusuyla cevap veren ve İslam'a inanmadığını söyleyenlerin ise her türlü dine alakalı faaliyetlere katılmayacağına dair sözleşme imzalamaya zorlandığı, düğün dernek ve cenazelerin Çin'in düzenlemelerine göre yapılması doğrultusunda ahdiname vermeye mecbur ettiği bildirildi. Çinli yetkililer ayrıca hükümet dairelerinde çalışan Uygur memurların aile bireylerinden vefat edenlerin cenazesinde kağıt yakma ve mum yakma gibi eski Çin geleneklerine göre davranılmasını istediği ifade ediliyor. Çinli yetkililerin kırsallardaki halkın cenazelerini de sıkı gözetime alarak memur tayin ettiği, hatta bazı ilçe ve köylerde meyyitler için cenaze töreni yapılması ve dua edilmesini yasakladığı, izin verilen az bir kısım haneye ise başında bir Çinli memurun olacağı, meyyit toprağa verilinceye kadar izleyeceği, sadece 10 kişilik bir grup insana meyyitin gömülmesine kadar izin verileceği kaydediliyor. Salgın boyunca Uygurların zorla çalıştırıldığı ortaya çıktı. Doğu Türkistan'da Çin virüsü nedeniyle birçok yer kapatılmış olmasına rağmen Çin'in Uygur gençlerini zorla çalıştırmaya devam ettiği doğrulandı. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntüleri Doğu Türkistan'ın Hoten şehrinde bulunan iplik fabrikasında köle olarak çalıştırılan ve aynı iş üniforması giyen genç Uygur kız ve erkekleri gösteriyor. Daha önce Çin'in zorunlu işçiliğini ortaya çıkaran bir Çinli adam bu tür fabrikalardaki işçilerin çoğunun toplama kamplarından getirildiğini, bunların günde 13 saat çalıştırıldığını, ayda 500 yen veya daha altı bir ücrete çalışmaya mecbur edildiğini, bazılarının toplama kamplarından belli bir zaman bedava çalışma şartıyla salıverilen tutsaklar olduğunu ortaya çıkardı. Çinli makamlar Doğu Türkistan'da toplama kampı siyasetinin ardından zorunlu çalıştırma politikası izliyor. Bu süreçte normal bir hayat yaşayan sayısız insan ailelerinden koparılarak Çinli fabrikalarda köle gibi çalıştırılıyor. Örkeş Devlet, Tayvan İnsan Hakları Komitesi Genel Sekreter Yardımcısı seçildi. 1989 Tiananmen Öğrenci Hareketi'nin liderlerinden biri olan Uygur asıllı Örkeş Devlet, 24 Kasım'da Tayvan Yasama Meclisi tarafından kurulan Partiler Üstü İnsan Hakları Geliştirme Komitesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı olarak seçildiği bildirildi. Bilgilere göre komitenin Magnitsky yasasının Tayvan versiyonu için çalışma yürüteceği ve Hong Kong, Tibet, Doğu Türkistan'daki insan hakları sorunlarını ele almayı amaçladığı belirtiliyor. Tayvan İnsan Hakları Geliştirme Komitesi Genel Sekreter Yardımcısı Örkeş Devlet, Tayvan ve Çin'in bir ülke olmadığını ve Tayvan'ın insan hakları kimliği ve bir yardımlaşma ülkesi temelinde uluslararası arenada hak ettiği yeri kazanacağını umduğunu söyledi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.